Hoş geldiniz. <laughs> bugün yanımızda kuzenimiz var <laughs> Ve biz de kuzenimize bir gün vlog çekmeye karar verdik e, Bugün inşallah eğlenceli bir gün olacağını düşünüyoruz Çünkü kuzenim geldi <laughs> evet, çok Evet ve şehir için. dışından geldiği için onu çok özledik Onunla birlikte eğlenmeyi düşünüyoruz Evet dışarı çıkacağız Dışarıda marketten belki bir şeyler alırız falan Bakalım <gülüyor> <gülüyor> Şimdi görelim ne alacağız Hazırlanıp çıkalım hadi Ne bileyim ben ya ben size <laughs> Ya ben ne <ben. gülüyor> Ya Yiyordu, Biz başladık, sen kolayı dağıtıyormusun. <laughs> Belki başka birisinden nazar veririm. Gitme buradan, Sen adam, ben asla yaşayamam. yaşayamam. Kesin yalan, kaçma yalan. Gitme buradan Sen olmadan ben asla yaşayamam Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan Çözemedim valla çok enteresan <laughs> Yalvarıyorum <laughs> gitme, gitme buradan, buradan. Hadi <laughs> Gitme buradan Sen, sen olmadan olalım. ben asla yaşayamam <laughs> Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan Çözemedim valla çok <laughs> enteresan Yalvarıyorum <laughs> gitme <gülüyor> buradan Sen olmadan <laughs> ben asla yaşayamam <gülüyor> <Kesmiyor> <gülüyor> ne, ilaç, ne, Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim, Çözemedim valla çok, çok enteresan. enteresan. Yine gözümüz yükseklerde. <laughs> Hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana bu sade. Bir Yine gözümüz yükseklerde Hayat geçiyor perde perde Doydum artık bana müsaade bir, bir, yer, buladım. bulalım dünyadan uzak Dünyadan uzak Arkadaşlar az önce konuşurken ürü ürü diye konuş Şurada ötüp duruyor konuşurken Şarkı Şark söylemem istiyormuş galiba şimdi söylüyorum Horozum kaçırdım. <laughs> Bu da horoz oldu. Abi ne bir bakıyorsun? Yoruldum. üşürüm Uçurayım. yoksa sevgilim olsan, olsan gelip başını, başını yine omzuma koysa, koysa başını yana seni kime sorsa gözlerim yaşlı e seninle dolsa bu gülme yani hep senin oldu yemen adi nefil e olur bugün <laughs> şöyler... Black Blackpink Blackpink Pink açtın mı? Blackpink mi? Blackpink Black Pink açtım <laughs> ama önce bu. <laughs> ben plan pink, pink dans yapacağım.

Annesi mi? Anne. Arkadaşlar şimdi Begüm ve Zehra'dan Erik dalışıyor. <laughs> Erik dal değil bunlar dövüşüyor. Evet, Görüyorsunuz sağ sıza bak. <laughs> <ay, gülüyor>